Herkese merhabalar. Güzel formüllerimize devam ediyorum. Uğur şansı ihtiyacı olanlar, uğur şansım eksik olmasın diyenler, hep gittiğiniz yerde kapı açık olsun. Artık hayatınızdan kara bulutları mesela uzaklaştırarak yüzünüz gülsün istiyorsanız uğur şans tılsımını dilediğiniz gün karanlık, güneş battıktan sonra geç saatinde yapman gerekiyor. Bunun için lazım olan malzeme bir tane A4 kağıt ve bir tane de kırmızı kalem. Neden güneş battıktan sonra diye merak ediyorsanız, güneş batıp yok olduğu gibi yolundaki kara bulutlar, uğursuzluklar, engeller yok olsun gitsin anlamına geliyor. Şimdi bunu yaparken kendini pozitif hissetmen gerekiyor. Bunu kendin için de yapabilirsin. Daha önceden rune formüllerini yapanlar, artık tecrübe eden kişiler varsa takipçilerimiz, yakınlarınız üzerine fotoğraf ya da silüet üzerine yapabilirsiniz. Şuna dikkat edin. Şans, uğur şans, talih kuşu başıma konsun dedik gibi burada yukarıdan aşağı çizmen gerekiyor bu formülü. Şimdi yapman gereken şu: A4 kağıt üzerine şu formülü çizeceksin. Çizerken şunu diyeceksin. Mesela ben filanı filanı, uğur şans kapım açılsın. Her zaman uğurlu şanslı olayım. Yüzüm hep gülsün. Şans yüzüme gülsün. Uğur şansım benden eksik olmasın. Ben nereye? Uğur şans benden birlikte oraya. Amin diyeceksin. Ondan sonra 3 defa üfürüyorsunuz. Hep rune formüller nefesiniz ile çalışıyor. Ondan sonra bunu evinde, yatak odanda, yüksek bir yerde, dolap üstü olarak bir yerlerde tutman gerekiyor. Yatak altı tutmayın, etki görmeyeceksiniz. Şimdi bunu yaptın. Yaptıktan sonra 21 gün bu formül kalsın. 21 günden sonra bu formülü yakıyorsun. Bu formülü yakıyorsun. 7 gün ara vereceksin. Sonra tekrar yenileyebilirsin. Ta ki hayatında her şey yoluna girene kadar bu formülü kendinden eksik etme demek istiyorum. Bunu herkes 7'den 70'e yapabilir. Birçok formüller üreyen, rahatsızlığı olanlar ya da hastalığı olanlar yapmasın diyorum. Ama burada üreyen olmadığı için rahat yapabilirsiniz. Hayırını görün. Uğur şansınız her zaman sizinle birlikte olsun.